Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlarla birlikte oda kartı oynayacağız. Oda kartı oynayacağız arkadaşlar. Apo var, ben var, Doğan diye arkadaşım var, Bahadır diye arkadaşım var. Yanımda Dragon Elite diye arkadaşım var. Ben de onunla oynayacağım. Şimdi onunla birlikte arkadaşlarla birlikte oda kartı açacağız. Bakalım beni kim alacak ya da birinci kim olacak. Apo biraz iyi oynuyor arkadaşlar. Apo'dan korkuyorum, öbürleri cart. Bir kişi atlamış şu an uçakta arkadaşlar. Şimdi iki kişi daha atlasa ben rahat edeceğim. İstediğim yere atlayabileceğim. Atlasın, atlasın. Eğer burada da atlamazsa o Georgopol'a gidecek. Georgopol'a atlasın. Biz atlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Daha çok böyle PUBG Mobile 4. bölümünü ya da 5. bölümünü istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hayır.
Ben School diyor zannettim. Bu arada arkadaşlar biraz sesim kısık. Şöyle atlayalım. Benden ayrılma. Ayrılma, bizi yemesinler. Çünkü karşı takım iyi oynuyor ona göre. Ben şöyle direkt pompalıyla başladım arkadaşlar. Eğer PUBG Mobile 5. bölümünü gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, onu da şey çekeceğim arkadaşlar. PUBG Mobile'ın gizli saklı yerleri, yani kimsenin bilmediği ya da bir bilenlerin de az bildiği yerleri göstereceğim arkadaşlar. Böyle bayağı bir yerler var. Şimdi burada olsaydı bir tane gösterecektim mesela. Bir dahaki ilerleyen bölümlerde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bir pompalıyı bırakalım da uzayalım. Silah bulamazsak. Bu arada arkadaşlar birazcık hasta olabilirim. Biraz. Sesim gitti biraz da. Şimdi eğer kimse Pochinki'ye gelmediyse çok rahatız arkadaşlar da. Bugünlük böyle çekeyim dedim arkadaşlar. Değişik böyle oda kartıyla arkadaşlarımla birlikte hem sizinle eğleneceğiniz böyle bir değişiklik olsun diye böyle bir video çektim arkadaşlar. Daha doğrusu çekiyorum. Şimdi inşallah kim vurduya gitmem. Şimdi şöyle şöyle. Aracı hiç çıkarma. Tamam, orada kalsın araç.
Bu arada Ünye'de arkadaşlar çok şu an rüzgar var. Eve hırsız gidiyor zannediyoruz. Aklımız gidiyor başımıza. M4 buldum. 3x buldum. Uy, şimdi benden korksunlar. Şimdi bütün M4 mermilerini toplayacağım da bir tane bir şey çanta bulalım. Sonra geri döneriz diyeceğim arkadaşlar, çok kasıyor. Kesin birisi daha atladı yanımıza. İki kişi daha atladı. Kanki Kriss Vector var, alacağım mı? İşaretliyorum. Silahın yoksa al. Evet arkadaşlar. Şöyle dolaşalım. Susturucu hafif makineli. Susturucu otomatik olursa çok iyi olur. 3x'te. Bir de sniper bulayım. Bunları var ya tam böyle çok güzel olacak da çanta bulamadım arkadaşlar. Bu arada bildirimleri açıp yorumlar kısmına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Lan çanta yok ya. Hiç bereketi yokmuş buranın. Pochinki'den sonra nereye geçsek ki? Pochinki'de arkadaşlar ben geçen gün Pochinki'de tek başıma oynadım. Bir de bir baksam ne fişek çıkardım arkadaşlar. Pochinki'nin şu evlerinde birazdan göstereceğim arkadaşlar. Unutmazsam tabii. Şu evlerde mermiler vardı. 556. Şimdi bir tane gideceğiz aynı evlere. Şuradaydı galiba şu ev. Bu ev ya da öbür ev. Üst katında mıydı? 556. Ha, buradaydı. Tamam. Arkadaşlar bu arada bayağı rüzgar var dışarıda. Yani çatı uçacak filan. Yani bayağı heyecanlı. Hem oyunu oynuyorum hem de dışarıya bakıyorum. Dışarıdan sesler geliyor arkadaşlar. Mehmet Mehmet diyorlar. Heh, çanta bu. 3. seviye direkt. Yani bulamadık bulamadık bir anda vurduk. Bana ikinci olarak silah lazım. AKM falan.
Şimdi şuraya baktık mı? Bakmadık. Nasıl şuraya bakmış. Uzi var. 2x buldum. Sana vereyim 2x'i. Hemen veriyorum. Gel yanıma. Tamam sen unuttan. Ondan sonra ben sana veririm. Şöyle kite odaklan. Bir de mermilere odaklan. 556'lar falan kanki. Tamam sen kullan. Bende var M4. How are you Taksim? How are you Taksim? Bir dakika arkadaşlar. Şu ses ayarlarına girelim. Müzik kapalı, arayüz. Efektler biraz açık olsun. Arayüz. Mikrofonları kapatalım şimdi. Zaten kimse konuşmuyor. <clears throat> Efektler, müzik, arayüz. Arayüz ne olduğunu bilmiyorum. Biraz açık olsun. Bir girebiliriz. Okey. Bulursam veririm. Benimki fullenmiş. Kanki sana 2x vereceğim bir dakika. Az bir nottan da ondan sonra vereceğim. Daha dur. Hemen. Allahu Ekber. Ya düşme ya. Ay can gitmedi. Arkadaşlar size şey gösterecektim. Hemen fişek olan yere gidip geliyorum arkadaşlar. Pochinki'nin neyse ya da göstereyim. Yok gidip geleyim arkadaşlar, biraz uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, Pochinki'nin K ile I arasındaki yani K'deki burada ben Pochinki'de burada fişek çıkardım arkadaşlar. School'da da çıkardım ama o şans bir kereydi. Şimdi bakalım çıkıyor mu? Haydi ya Allah. Bismillah. Bu sefer çıkmadı arkadaşlar. Ama büyük bir ihtimal hep burada çıkıyor arkadaşlar fişek. Yani buraya bakıp bakmamayıp geçmeyin. Bakıp geçin arkadaşlar. Bakın hemen arkadaşımın yanına gidip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşımın yanına geldim. Ona 2x atacaktım. Şunlar ihtiyacım varsa şunları al. Pompalı sende yoktur da. Ben yine de atayım pompalı mermisi. Pompalı mermisini abi Uzi ile değiştireyim. Uzi ile adam korkuturum. Ha orada da 2x varmış zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi nereye geçelim arkadaşlar? Nereye gidelim? İlk önce bir araç bulup gelelim hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracı buldum. Arkadaşımla. Şimdi buradan nereye gidelim? Galiba şurada adamlar var arkadaşlar. Yani bizim arkadaşlar var galiba. Ben şöyle gideceğim. School'a ya da Roza'ya gideceğim. Tehlike almamak. Yani bazıları Georgopol'a gitti ama yani. Georgopol'dan da gelmiş olabilirler. Ya da arkadaşlar ben şuraya gideyim. Şimdi onlar iki kişi. Bizde biraz iyi silahlar yok. Pompalıyla dolaşıyor. Buradan bir noob. Buradan nooblalıp geliyoruz arkadaşlar. Nooblanıp. Evet arkadaşlar, biz buraya nooblandık. Baktık oraya gel. Nooblandık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Şimdi nereye gidelim arkadaşlar? <clears throat> Şuraya baksam mı bakmasam mı? Arkadaşlar çok kasmaya başladı. Kesin school doğrusundadır onlar. Vallahi çok kasıyor. Gel gel şu eve gel, şu eve gel kanki. Gel şu eve. Lazeri alayım. Lan! Çok kasıyor ya. Arkadaşlar ne yapsam diye düşünüyorum şu an. Biraz böyle bekleyelim arkadaşlar. Bekleyip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar. Bizden bir kişi gitti. Bizden derken yani karşı takımdan bir kişi öldü arkadaşlar. Biz de alana doğru şöyle hızlı bir şekilde geçeceğiz. Allah ekber. İnşallah school'da değillerdir ya. Tokilere gideceğim ben. Toki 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 toki. İnşallah alanları Toki'ye verir arkadaşlar. Şimdi Toki'ye hızlı bir şekilde gidelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Karşı takımda ya iki kişi kaldı ya bir kişi kaldı. Fazla bir takım yok. Alanı bayağı kötü yere verdi abi ya. Yapma. Çok mu attı ya? Felaket kasıyor. Felaket. Bir alamet geldi. Vay. Kafayı yemeye başladım ben. Arkadaşlar şu korona gününde bana destek çıkın. Bana destek çıkın arkadaşlar. Koronadan kafayı yemek üzereyim arkadaşlar. Hızlı hızlı bir şekilde basa basa gidelim. Bir alamet geldi. Vay, burada bak var. Lan kasıyor. Ha.
Arkadaşlar şöyle yapalım. Arkadaşlar <clears throat> kankiye gel yanıma. Burada bir çatışma olacak şimdi. Iş. Azıcık da alana mı gitsem ki? Tam yerindeyiz bence. Kanki gel yanıma. Bak sen burada duracaksın. Ben de şu ağaçta duracağım, tamam mı? Gel oraya yüzüstü yat. Şimdi şöyle biraz sürüklenelim arkadaşlar. Biraz adrenalin olacak birazdan. Heyecan, korku, aksiyon, üzüntü, kalp krizi. Arkadaşlar biraz beklemede kalalım. Evet arkadaşlar şu an yanımızdan araba geçiyor bizimkiler yani. Drop'a gitti kesin. Seni gördüm kanki. Tamam. Şöyle bir şöyle şöyle yaparak. Apo ölmüş. Aha onlar orada. Ya sinek bir git ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. La sinek bir git ya. Heh, kankayı vurdular. Kankimi vurdular. Beni görüyor mu acaba? Gelsinler de onları bir yiyeyim. Yiyeyim. Oha! Arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. Çok fena öldüm. Hala kanalıma <laughs> abone değilseniz abone olun, like atmayı unutmayın. Beni görmedi zannettim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi öpüyorum, sizi seviyorum. Bay bay.